Değerli basın mensupları, bugün Halkların Demokratik Partisi Kadın Grubu adına bir açıklama yapacağız. Ancak ondan önce şunu da ifade etmekte fayda görüyoruz. Özellikle partimize yönelik operasyonların başladığı süreçten itibaren gerek Cumhurbaşkanı'nın gerekse bakanların ve iktidardaki siyasilerin yaptıkları hemen hemen bütün açıklamalar yargı faaliyetini etkileme suçunu oluşturuyor. Bu nedenle de e, buna devam edildiği takdirde demeyeceğim. Çünkü bugüne yapılan, bu kadar yapılanlarla ilgili olarak da bunu yapacağız. Ama bundan sonrası için de her zaman hukuki süreçlere e, başvuracağız ve buna devam edeceğiz. E, bu yasal süreçlerinde ciddi biçimde takipçisi olacağız. Bugün biliyorsunuz Ankara katliamı davası da devam ediyor. Aynı şekilde o davada da özellikle sanıkların beyanlarını sizler de izlediniz, gördünüz. Biz yargılanmayız, hemen bırakılırsınız, hemen serbest kalırsınız gibi vaatlerin kendilerine verildiğinden bahsediyorlar. Böyle bir yargı kimsenin ihtiyaç duyacağı bir yargı değildir. Ama genel olarak hukuk ve yargı aslında herkesin ihtiyacıdır. Bundan sonrasında da iktidardakilere de başkalarına da herkese yargı ve adil bir yargılanma hakkı gerekli olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, Halkların Demokratik Partisi'nden yirmi üç kadın milletvekilini bugün meclis sıralarında ve komisyon çalışmalarında bulamayacaksınız. Bugün mecliste değiliz çünkü eş başkanlarımız dahil olmak üzere on milletvekilimiz hukuksuzca alıkonuldu. Sürekli milli iradeden söz edenlerin meclisinde bugün halkların iradesinin temsil edildiğini söylemek mümkün değildir. Bugün Türkiye kanun hükmünde kararnamelerle yönetiliyor. Dahası Anayasa Mahkemesi son kararında yetkisizlik gerekçesiyle K H K'ları incelemeyeceğini açıkladı. Yani yarın hükümet başkanlık sistemini getiriyoruz, idamı getiriyoruz, medeni kanunu lağvediyoruz dese bunun anayasaya uygunluğunu denetleyecek bir mahkeme bile yok. Değerli arkadaşlar, anayasa vatandaşlar arası bir sözleşmedir. Bu sözleşmenin esasını korumazsanız faşizme yuvarlanırsınız. Avrupa'da henüz daha yetmiş yıl önce iki savaş arasında paylaşım savaşları ve ekonomik krizler faşist yöneticileri iktidara getirdi. Dünya milyonlarca kişinin öldüğü bir felaketi yaşadı. Bu nedenle Avrupa vatandaşlar arasındaki sözleşmeyi, yani anayasayı korumak için anayasa mahkemeleri oluşturdu. Bugün ise Türkiye Anayasa Mahkemesi'nin elinden neredeyse tüm yetkisini almış gibi. Parlamenter sisteme olan inanç ise bilerek, isteyerek aşındırılmaya çalışılıyor.
Bugün partimiz eş başkanları, milletvekilleri ve belediye başkanları cemaat operasyonuyla görevden alınmış savcıların hazırladığı iddianamelerle tutuklanıyor. Cemaatin boş bıraktığı yeri A K P'nin savcıları dolduruyor. Faşizme koşar adım ilerliyoruz. H D P bu diktatörlüğün antitezidir değerli arkadaşlar. H D P tek bir adamın cennetinin, kadınların, işçilerin, halkların kabusu olduğunu ifade ettiği için, sinik bir muhalefet değil, gerçek bir muhalefet yarattığı için sarayın ve devlet içindeki derin odakların hedefinde. Bizler yirmi üç kadın milletvekiliyle meclise girdiğimizde attığımız ilk adımlardan biri parlamento kadın grubunu kurmak oldu. Çünkü biz kadınların tüm siyasi ayrılıklarına rağmen benzer tecrübelerden geçtiklerini biliyorduk. Şiddeti bizzat yaşamasak dahi başka bir kadının uğradığı şiddetin bizlerde yarattığı korku, güvensizlik ve öfke ortaktı. Hayal ettiklerimiz için erkeklerin verdiği emekten çok daha fazlasını vermemiz gerektiğini de biliyorduk. Hepimiz aynı sokaktan geçerken benzer korkuları yaşıyoruz. Çünkü bizler de kocamız, babalarımız, kardeşlerimizden benzer sözleri duyarak büyüdük. Partimizin diğer partilerden bir farkı var. Kadınlarla erkekler arasındaki eşitsizliği biz bir sistem sorunu olarak görüyoruz. İşte bu sebeple meclis sıralarından evlere, sokaklara erkek egemenliğini aşındıracak çözümler bulmaya çalıştık. Hiçbirimiz kurtulmuş kadınlar değiliz. Sokakta, kurumlarında, evlerinde, fabrikalarda, iş yerlerinde mücadele eden kadınların sözünü duyurdukça bizler de güçlendik. Bugün tutuklu tüm kadın siyasetçiler, kadın hareketine en çok emek veren kadınlardandır. Bu nedenle Gültan Kışanak için yüzden fazla kadın kurumu Gültan Kışanak'ın yeri kadınların yanıdır, derhal serbest bırakılsın diyen bildiriler yayınladılar. Figen Yüksekdağ kadın grup toplantılarında işçi kadınların direnişlerini, erkek şiddetini anlattı. Başkalarının başkanları, reisleri en az üç çocuk doğurun, kadınlarla erkekler eşit değil diyenleri varken bizlerin ellerimizden tutan dostlarımız, kadın arkadaşlarımız var. Gültan Kışanak, Leyla Birlik, Sebahat Tuncel, Nursel Aydoğan, Gülsel Yıldırım, Selma Irmak, Ayla Akat hepsi kadınların, bir kadın olarak susmayanların sesi oldular. Erkek siyasetinden yorulmuş kadınların yüreklerine su serptiler. Sebebi bu olacak ki A K P siyaseti ve yargısı güncel hayatımızda uygulamadığı pozitif ayrımcılığı, eşit temsili, temsili tutuklamalarda uygulayarak tutukladıkları siyasetçilerin en az yarısının kadın olmasına özen gösterdi.
Değerli arkadaşlar, uzun süredir yükselen bir şiddetin içinde yaşamaya zorlanıyoruz. Bombalar patladı, şehirler yıkıldı, kadın bedenleri ve cinsiyetçi duvar yazıları sosyal medyada teşhir edildi. Belediyelerin kadın merkezleri kapatıldı, yetmedi, kapılarına duvar örüldü. Bu merkezlerde çalışan kadınlarının, kadınların bazılarının işine son verildi. Danışma merkezlerine başvuran kadınların belgelerine el konuldu. Toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerinin verildiği binalar, binalara dev Türk bayrakları asarak rüştlerini kanıtlayan militarist kayyumlar tarafından işgal edildi. Kadınlara haddini bildirmeye hevesli erkekler bugün her zamankinden daha cüretkarlar. Sokak toplumsal bir alan olmaktan çıkarak herkesin evlerine öfkeyle bir an önce ulaşmak isterken geçtiği yollar haline geldi. Özellikle Erdoğan'ın deyimiyle Allah'ın lütfu olan darbe teşebbüsünden sonra her gün kadınlar işten çıkarılma korkusuyla yaşıyorlar. İstihdam kadınlar için bir nebze de olsa bağımsızlık anlamına da gelir. Oysa bugün kadınlar binbir emekle edindikleri mesleklerinden men ediliyorlar, ihraç ediliyorlar. Kolluk kuvvetleriyle karşılaşan, gözaltına alınan, tutuklanan kadınlar cinsiyetçi küfürlerin, tecavüz tehditlerinin arttığını anlatıyorlar. O halin ve savaşın kadınlara yaşattıklarını haber yapacak tek bir basın kuruluşu kalmadı. Yalnızca Türkiye'deki değil, dünyadaki tek kadın haber ajansı olan Jinha, muhalif basınla birlikte kapatıldı. Hayatın Sesi T V'de yayınlanan Ekmek ve Gül, İmece T V'de yayınlanan Mor Bülten gibi kadınların gerçek gündemini ele alan programlar bugün yapılamıyor. H D P'li kadın vekillerin olmadığı bir parlamentoda ise kadınlar için kadınlarla birlikte siyaset yapma imkanının varlığından söz edemeyiz. Bugün tüm yurttaşlarımızın en demokratik hakkı olan bir basın açıklamasına dahi tahammül edemeyen, vekilimiz Hüda Kaya ve oğluna şiddet uygulayan, D B P eş başka, eş genel başkanı Sebahat Tuncel'i şiddet kullanarak gözaltına alanların asıl tahammül edemedikleri nedir biliyor musunuz? Konuşan ve direnen kadınlardır tahammül edemedikleri. Bugün yaşatılmak istenen korkuyu ve baskıyı kadınların bir arada kendi sözleriyle, kendi kurallarıyla dağıtacağına ise tüm kalbimizle inanıyoruz. Sokakları, yaşam alanlarımızı geri almakta ısrarcı olmazsak sahip olduklarımızı unutacağız. Hafızayı kaybetmek de yok olmaktır. Biz hafızamızı kaybetmeyeceğiz. Kadınların mücadele tarihinden güç alarak asla ama asla unutmayacağız.
Kazanımlarımızı savunduğumuz gibi tutuklu milletvekillerinin, belediye başkanlarının derhal serbest bırakılmaları için mücadelemize hep birlikte ve daha da güçlenerek devam edeceğiz. Eş başkanımızın dediği gibi mutlaka sevgi ve cesaret kazanacak. Kadınların mücadelesi kazanacak ve bizler mutlaka mutlaka kazanacağız.